Benim duruşum bu. Ben değiştiremiyorum ki.
Bunun normal hali bu.
Sen Hakkı abinin babasısın dedi. Niye mutlu gözük gözükmüyorsun dedi.
O mu dedi?
Evet.
Çok şükürler olsun, dişlerimi de yeni yaptırdım. <laughs> İş bilmeden tıklıyor herkese, her yere girebiliyor.
Bilmeyerek oluyor, bilerek değil.
Ondan sonra diyor ki beni kurtarın, ben bir yerlere girdim çıkamıyorum diyor.
Aslında benim belki en güzel bayramım.
Dostlar herkese selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu bayramda Sakarya'dayız. Yasal bir izinle Sakarya'ya geldik. Çünkü şirketimizin merkezi Sakarya'da ve ailem de Sakarya'da yaşıyor. Bu bayram buraya geldik ama tabii bu bayram çok farklı bir bayramdı. Bunu kayıt altına almak istedim. Yani bu dönemler tabii ki gelecek geçecek ama Allah ileride nasip etmez bir daha inşallah. Hem kayıt altına alayım dedim hem de sizlerle paylaşayım dedim. Şimdi Sakarya'da ailemle beraberiz. Daha önceki bayram vloglarını hatırlayanlar olacaktır. Kavurmamız değil mi anne?
Evet.
Allah kabul etsin. Baba ben sürmüyorum. Korku yok değil mi?
Yok yok.
Baba sen hiç mutlu değil gibisin ya. <laughs> Oo reis, reis.
<laughs> Allah oğlum.
Ve hanımcılık kazandı. Selamünaleyküm abi. Sağ olasın. Sabah beşte başlıyordu, kalkıyorduk. Abdest alıyorduk. Bayram namazına gidiyorduk. Orada cemaatle bayramlaşıyorduk. Sonra eve geliyorduk. Kahvaltı sofrasını çekiyordum. Bayramlaşmayı para alıp para veriyorduk. Herkes böyle şeyler yapıyordu. Şimdi bu bayramda böyle şeyler oldu mu? Kısmen oldu. Bayram namazı olmadı zaten. Evde bayramlaştık. Hep böyle sosyal mesafeye dikkat ettik. Eskisi gibi gel sarılayım, gel öpeyim, al şu para, hani böyle bir şeyler pek olmadı. Ama hiçbir şey olmasa bile kesin bir şeyler oldu. Ben de bu olan şeyleri sizlerle paylaşayım istedim. Şimdi birazdan bazı misafirlerim olacak. Annem olacak, babam olacak, kardeşlerim de olacak. Seda da olacak herhalde. Çocukları uyutuyor şu anda ama bir konuşalım, bu bayram ne oldu? Ne yaşadık? Sizlerle de paylaşayım istiyorum. Önce anne baba gelecek. Baş tacımız, annemiz, babamız şu anda burada. Baba gözünü seveyim biraz gülümse ne olur. Herkes ona <laughs> takılıyor.
Oğlum. Benim oluşum bu ya. Böyle ne bileyim ben duruşum bu.
Anneciğim seni çok seviyorum öncelikle.
Ben de
Allah'a şükürler olsun. Geçtiğimiz haftalarda bir problemimiz vardı. Şükür Covid on dokuzu atlattık.
atlattık.
Üzerinden bir buçuk ay geçti neredeyse. Şimdi hatta şimdi kan veriyorum ki Kızılay'a plazma bağışında bulunuyorum ki hani insanlar da şifa bulsun diye. Şimdi geldik bugünlere.
Çok şükür.
Böyle bir bayram yaşıyoruz anneciğim.
Bayramımız garip oldu tabii ki. Eskisi gibi olmadı ama buna da bin şükürler olsun. Evlatlarım sağ, siz yanıma geldiniz. E, dediğin gibi eskisi gibi olmadı ama gene bin şükürler. Siz geldiniz ya, dünyalar bizim oldu. Bayramımız gene güzel oldu. Bin şükür sağıyız ya, bugünlere de çok şükürler olsun.
Çok şükür oğlum. Çok güzel geçti bayramımız. Eskisi gibi olmasa da yine de çok güzel oldu yani. Sizler yanımızdasınız. Sağ salim Hepimiz toplulukta bayramımızı kutladık.
Ne eksikti baba?
Hiçbir ziyaretler, böyle öpüşmeler, şeyler eskisi gibi öyle yakından bayramlaşamadık.
Ziyaretler
Uzaktan uzağa da olsa yine de memnunuz yani. Allah bugünlerimizi aratmasın. Allah bugünleri bir daha göstermez inşallah. Gelecek bayramda, Kurban Bayramı'nda daha güzel olur inşallah.
daha güzel gün.
Ne yapacağız yani Kurban Bayramı'nda Allah izin verirse?
Kurban Bayramı'nda inşallah Rabbim kısmet olursa kurbanımızı keseriz. Haçlıklarımız tabii başta. <laughs> Hiç kaçış yok.
<laughs> Azalma var mıydı bu ay şey bu bayramda?
Haç yok. Gene, gene çok şükür Allah <laughs> bereket versin. Gene haçlıklarımız yerindeydi. Güzel geçti. İnşallah daha güzel olacak. Rabbim herkese hayırlısıyla nasip etsin inşallah.
Baba Kurban Bayramı nasıl olur sence tahminen?
İnşallah daha güzel olacak oğlum. Böyle geçmeyecek bu inşallah. Yakınlaşacağız, böyle birbirimizi öperek, şey ederek bayramımızı kutlayacağız.
Telefonla konuşamadık bu bayramda ya. Aradık, bir meşgul çaldı.
Konuşabildiğimiz kadar konuştuk. Bazen düşüyor, bazen düşmüyor. O sorunlar vardı.
O da yoğunluktan herhalde oğlum.
Peki baba neyi özledin? Bayağı bir süredir evdesin sen.
Evet.
Belki yüzünün gülmemesinin sebebi o. <laughs> Ondan olabilir mi baba?
Oğlum, oğlum benim duruşum bu. Ya ben değiştiremiyorum ki.
Bir normal dur baba.
Tamam konuşurum, gülerim ama yani normalde duruşum bu. Böyle.
Zorla konuşturuyormuş gibi bir hali var. Bunun normal hali bu. Yani takipçilerine de ben söyleyeyim. Adamın mutluluğu da bu, üzgünlüğü de bu. Hali, her hali bu. <laughs>
Peki ha, sen <laughs> üzgün olduğunu nasıl anlıyorsun?
Üzgün olduğun nasıl anlıyorum? Hiç konuşmaz. O zaman hiç konuşmaz. Gene şimdi konuşuyor.
Bu konuşmuş hali mi?
Üz Evet, bu konuşmuş hali. <laughs> Öyle.
Anneciğim dişlerin de çok güzel oldu bu arada.
Evet, çok şükürler olsun. Dişlerimi de yeni yaptırdım. <laughs>
İyi, sosyal medyayı çok aktif kullanıyorsun.
Evet, çok.
Telefonun ne şimdi?
iPhone.
Memnun musun?
Çok.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok memnunum.
Baba sen sosyal medyada Instagram'ı açtın.
Evet, açtık oğlum. Bildiğim kadarıyla şey yapabiliyorum ama tam
Ama senin bir numaralı sosyal medya hesabın Facebook.
evet, başta da anlamıyorum. Anladığım bu kadar işte başta.
Ben baktım babam geçen bir sürü şey takip etmiş.
Vaz.
Bir sürü ticari marka.
İş bilmeden tıklıyor herkese. Her yere girebiliyor.
Bilmeyerek oluyor, bilerek değil.
Ondan sonra diyor ki beni kurtarın, ben bir yerlere girdim çıkamıyorum diyor. <laughs>
Bilmeyerek oluyor oğlum, bilerek değil yani.
Peki babacığım, arkadaşlarınla görüşemedin.
Buyur.
Sosyal bir hayatın olmadı.
Evet.
Neyi özledin? Ne yapacaksın bugünler geçince?
Yine eskisi gibi döneriz inşallah oğlum. Eskisi gibi buluşuruz, konuşuruz arkadaşlarımızla.
En çok neyi özledin?
Arkadaşlarla buluşmayı özledim ben.
Ziyaret.
Hangi arkadaşın?
Çok arkadaşlar var. Hepsini tek tek sayarım, sayamam da.
En sevdiğin arkadaşların kim?
Hacı arkadaşlar.
En, en sevdiğim arkadaş hacı arkadaşlarım. Bak bu sene mesela bu ayda toplanıyorduk, buluşamadık. Hacı arkadaşımızı çok özledim. Böyle çok güzel oluyordu toplantıda. Oturup konuşuyorduk, birbirimizi görüyorduk.
Evet.
Ama bunda olmadı. İnşallah önümüzdeki seneler her şey düzelecek inşallah.
İnşallah. Anneciğim sen en çok neyi özledin?
Ben senin evine gitmeyi, İstanbul'da gezmeyi özledim. <laughs> Seninle gezmeyi çok özledim.
Ben senin için bir e, yasal izin konusunda bir çalışayım.
Tamam inşallah. İnşallah.
Gelmek istersen ben bunu yapayım.
Tabii ki.
Önceden hani karantina süreci bitsin. Onun üstüne bir on beş gün daha geçelim. Hani siz çünkü dikkat etmemiz gereken kişilersiniz.
Evet.
Bizden dolayı bir tehlike ulaşmasın size istedik. Ama çok şükür o geçti.
Çok şükür geçti oğlum.
Ben yasal bir şekilde nasıl yaparız bir bakarım anneciğim.
Tamam oğlum inşallah.
Peki o zaman bebekleri gördünüz. üç ayda değişmişler mi?
Çok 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 değişmişler oğlum maşallah.
Çok, çok. Emir yürümüş, Alara büyümüş, sakinlemiş. Çok böyle farklı değişik bir şey olmuş. Sanki yıllardır görmüyormuşum gibi oldu. Allah razı olsun.
üç ay olacak değil mi anneciğim neredeyse?
Evet.
Üç, üç aydır görüşemedim.
Sana sana kızıyordum, neden bir getirmiyor, neden o çocukları bir göster. Her gün görüşüyoruz ama böyle görüşmek daha farklı.
Bu arada yaptığım sürpriz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sürprizde kalpten gidecektim. <laughs> Sana kızaraktan iş yapıyordum. Bir kağıt çıkarttırıp da gelemedi diye. Dedim ben kendim sinirimi atamam, bir iş yapayım bari. Evleri temizlemeye başladım.
Annemlere buraya geleceğimizi, yani yasal izni aldığımızı söylemedim. Hatta onlara şey dedim. Biz bu bayramda yokuz. Canını sağ olsun dedi annem. Üzüldü ama ben bu kadar sinirlendiğini bilmiyordum. Sonra buraya bir geldim. O telefon konuşmasından sonra telefonu bir yerlere atmış. Demiş işte ben normalde işi yok ama burada bir bahçe var. Etrafını böyle toparladı. Oraya bir şeyler ekiyor. Ben oraya gideceğim. Orada çalışacağım demiş. Bayağı bir sinirlenmiş ama hakkı bu. İmkansızlıklardan imkan oluşturdum çok şükür.
Çok şükür.
Dur dur aynen Allah aşkına tam. Aa! Sürpriz.
Tabii ki izin konusunda gerçekten çok sıkı bir denetim var. Bu denetimin tabii ki olması gerekiyor. Uygun şekilde kendimi ifade edince sağ olsun başta İçişleri Bakanlığı olmak üzere bu konuda gerekli izni bana verdiler. Onlara çok teşekkür ederim. İnşallah sürprizimi beğendiniz anne.
Çok, çok.
Çok çok beğendik.
Dünyada en çok istediğim evlatlarımla bir arada olması. Ben başka hiçbir şey istemem.
Anne yine babam sinirli bakmaya başladı.
Yok oğlum sinirli değilim. Tamam yorum da yazıyorlar. Ben dolmuşta şey yaptım. Beni seni tanıdı, tanıyorum senin şeyinmiş. O bana söyledi sen Hakkı abinin babasısın dedi. Niye mutlu gözük gözükmüyorsun dedi.
O mu dedi?
Evet.
<laughs> Yani benim takipçi seni tanıdı.
Takipçi ne? Sen Hakkı abinin babasısın dedi. Beni tanımış.
Evet.
Dolmuşa bindim dedi ki sen niye öyle fotoğrafta dedi şeyde dedi. Niye öyle duruyorsun dedi. Mutsuz duruyorsun dedi. Zorla getirmişler gibi diyor bana.
Ne dedim peki?
Dedim ya oğlum benim dedim duruşum bu, bir halim bu. Ben başka değiştiremiyorum kendimi dedim.
Benim ailem, arkadaşlarım, işte eşimin ailesi. Tabii hepimiz buradayız. Ee, ben de zaten Sakaryalıyım doğma büyüme. Tabii bunları geçiyorum. Çocuklarım burada gerçekten çok eğleniyor. Onlar çok mutlu. Alara mesela hala sokakta. Hani o sokak...
Kuş sesleri bak mesela.
Evet. Ve o sokak kültürünü yaşamasını, sokakta çocuklarla oynamasını çok seviyorum. Yani onu ayrı bir özgüven kazandırdığını düşünüyorum.
Kesinlikle bak bizim oradaki evde o yetenekleri gelişmemişti.
Kesinlikle.
Burada bildiğin Yani hayatta kalma mücadelesi. Çocuk İstanbul'a gidince böyle bir değişik bakıyor her şeye.
Kesinlikle. Alara burada dört ay kaldı ve inanılmaz böyle haklarını böyle kazanan bir kız oldu. Gerçekten Emir de umarım öyle olur. Bence sokağın ayrı bir kültürü var. Onu seviyorum. Başka tabii ki ne olursa olsun bu şartlarda bile ailemizin yanına gelmek çok hoşuma gitti. Ailelerimizi görmek. Bayramda
Evet,
Aynı
onlarla beraber olabilmek.
evet.
şeyleri düşünüyor mu diye bir bakayım dedim hani ben.
Tabii ki ne demek.
Aa, bir şey söyle.
Ben kızımla aynı fikirdeyim zaten.
Oğlunla?
Oğlumla da da kızımla daha yakın.
Daha yakın.
Daha yakın.
Oo. <laughs>
Çete. Ailede sanki YouTuber eksikti. Abin YouTuber. Yengen YouTuber oldu. Şimdi Alara'nın da YouTube kanalı var. Yetmiyor bir de sen.
Ben açtım. Çünkü bizde aile geleneği. <laughs> İnşallah takip ediyorlardır kanalımı.
Ne yapıyorsun kanalında?
Ee, ben böyle e, yaşam stili şeyler paylaşıyorum. Hani gün içinde neyi merak ediyorsak onları anlatıyorum. Kendi yaşadığım deneyimlerden bahsediyorum.
Neyi hedefliyorsun peki YouTube kanalıyla?
Neyi hedefliyorum? Aslında e, beraber büyüyelim istiyorum. Ben ne yaşıyorsam onlar da görsün. Belki benim yaşadığım şeyleri başka yaşayan insanlar da vardır, merak ediyorlardır. Onlara belki ışık olurum diye.
Peki bu bayramı nasıl değerlendiriyorsun? Ne eksikti?
Aslında benim belki en güzel bayramımdı. Çünkü bebekleri aşırı derecede özlemiştim. O yüzden bebekler geldi, benim bayramım başladı. <laughs>
Bebekler nasıl fark etmiş? Neler olmuş?
Dehşet büyümüşler. Yani iki ay falan oldu herhalde görüşmeye ya da üç ay. Yani biri yürümeye başlamış, öteki çok tatlı. Zaten tatlıydı, daha da tatlı olmuş. Hepsiyle vakit geçiriyorum sabahtan akşama kadar.
Bu bayramda ne eksikti? Aslında bizim için çok bir şey eksik olmadı. Çok şükür ki dediğim gibi gelebildik, ailelerimizi görebildik. Ama sanki nasıl söylesem bir coşku. Hani bu bayramda ne bileyim sokağa çıktığınızda yani her evde böyle aileler, böyle kalabalık kalabalık sofralar görürsünüz. Onlara hani diğer insanlar için onu söyleyebilirim. Çok göremedim ama <laughs> Emir'in sesi vardı.
Emir'in sesi ya.
Wow. <laughs>
Ejderha gibi ya. Oğlum niye bağırıyorsun?
Yani şey hani evet biz bir arada toplandık ama belki normal bir zamanda olsaydı benim ailem de gelirdi bayramlaşmaya. Çünkü senin ailen benim ailemden bile yaş olarak büyük olduğu için el öpmeye gelirlerdi muhakkak ama pandemi...
Şimdi senin ailen benim ailem mi oldu?
Hayır tabii ki. Yani hayır, büyükler hani bayramlaşmaya gelirdi diye düşünüyorum. Onu bir tek yapamadık. Tek o.
Gelirlerde bir azalma oldu mu bayram harçlığı konusunda?
Hayır ya, ben memnunum. Şey çocuklardan dolayı <laughs> her zaman karlı oluyorum.
<laughs>
Emir ve Alara'nın paralarını alıyorum. <laughs> Bu benim hakkım.
Paralarını mı alıyorsun? <laughs> Bir dakika, Emir'e ve Alara'ya verilen bayram harçlığını sen mi çekiyorsun?
<laughs> Tabii ki alıyorum ben. Kesinlikle arkadaşlar. Çünkü ben bakıyorum yani. <laughs> Emek parası.
Ama onlar harcamayı bilemez ki.
Aynen.
Mecbur annesi.
Annem destekçi.
Annesine verecek.
Ama annesi nereye harcıyor o önemli.
Bak kadın kadına bir olduğumuz zaman buradan kurtulamazsın söyleyeyim.
Siz de küçükken bana getiriyordunuz.
<laughs>
O da annesine getirecek.
Doğru bak, biz aldığımız parayı hemen anneme veriyorduk.
<laughs> Bana getirirler.
Çok iyi. E ben de gidip onları alacağım zaten. Kıyafet alacağım, oyuncak alacağım. Gene onlara kullanacağım.
Bu bayramda birçok şey eksikti. Ne Ramazan Ramazan tadında geçti. on bir ayın sultanı Ramazan bir başkaydı bizim için.
Öteki bayramlarda e, ailecek beraber Ramazan'ın tadını çıkartıyorduk. Böyle Ramazan'a ezan sesi gelmeden önce çok karışıklık Onu çok seviyordum. Yani karışık o zaman heyecan oluyordu. Onu çok seviyordum ama olmuyor. Komşulara birbirimizle sohbet edemedik. Hepsi böyle eksildi.
İnşallah düzelir.
Aynen, inşallah düzelir.
Düzelince acısını çıkartacağız.
Bugünlerde geçer. Evet. <laughs>
Yakında Kurban Bayramı var iki ay sonra.
Ben Kurban Bayramı'ndan çok şey bekliyorum.
Maddi anlamda mı?
<laughs> Hayır, tabii ki de.
<laughs> Paralar ne oldu bu bayramda?
Aa, bu paralar iki yüz lira.
<laughs> E az olmuş. Normalde daha çok oluyordu.
Evet.
Evet.
Peki Kurban Bayramı'nda acısını çıkartacak mıyız?
İnşallah Cenab-ı Mevlam bize bir daha böyle bir bayram yaşatmaz. Daha farklı bir bayramlar, eski bayramlara döneriz.
Şeyi merak ediyorlar. Sen benim abim misin? Dur açıklayayım. Hem de videoyu da kapatmış oluruz. Hakan benim kardeşim. O seksen iki doğumlu. Ben seksen doğumluyum. Asude'nin iki kardeşi daha var. Ee, Evet, en büyük Asude, ilk torun ailemizdeki o.
En büyüğü benim.
Onun kardeşleri de Aymina ve Ömer Kaan. Ömer Kaan da bizim Emir'le neredeyse eş. Ben bunları niye anlatıyorum ki ya? Nüfus memurunu anlatıyormuşum. <laughs> Ya dostlar işte böyle bir bayram daha geçti. Çok şükür. Bugünlere şükürler olsun. Annemin babamın söylediği gibi sağlığımız yerinde olsun. Göremedik akrabaları. Eskisi gibi sarılalım, el öpelim, böyle bir şey olmadı. Ama bugünler geçer. Bugünler geçtiğinde inşallah daha neşeli, daha böyle iç içe olduğumuz bayramlar bizimle beraber olur.
Evet.
Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yazın. Bu bayramda ne eksikti? Neyi gördünüz? Lütfen aşağıda yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Aranızda abone olmayanlar varsa bu kanalda ben kişisel deneyimlerimi anlatıyorum. Bu bayramda benim çok enteresan bir deneyimimdi. Sizlerle paylaşayım dedim. Bir sonraki videodan anında haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Hoşça kalın.
İyi bayramlar.
Like yap, like. Like atıyor musun?
Tabii ki.
Abone oluyor musun?
Abone.
Temas yok.
İyi tamam hadi gel. Aşk da mı yok?
Efendim?
Uzaktan yapalım.
Efendim?